Sökeceğiz. Ateş yemenin ve piston hareket ettiği yer burası. Bu alüminyum alaşımlı değil. Biraz daha yüksek ısıya dayanıklı bir malzemeden imal edilip üretilmiş. Şimdi bakın bunların üzerinde belli kesikler var. Görselde gözüktüğü gibi. Burada da kırmızı nokta bir noktada da çentik açılmış ve bunu göstermiş.
Ha, geç.
Bunların ne olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi burada iki zamanlı motor, 4 zamanlıdaki gibi sıra sıra işte yakıtı aldım, sıkıştırdım, ateşledim, egzoz falan durumu yok. Bu zamanlamanın tamamını bizler bu kesikler sayesinde yapabiliyoruz. Yani pistonun pozisyonuna bakarak yukarı doğru çıktığında yakıt alarak çıkıyor zaten ve piston ve şaft hepsi tamamen yakıt içinde hareket ediyor zaten. Yakıt girdikten sonra yukarıda buji kızdırılmış, patlama yapıyor. Patlama yaptıktan sonra piston aşağı inince sallıyorum buradaki egzoz çıkışına denk geliyor kesit. Egzozu atıyor oradan. Bir tık aşağı iniyor, yakıt alıyor. İşte bir tık aşağı iniyor, başka bir şey yapıp tekrar yukarı çıkıp sıkıştırıyor sırayla.
Olamaz.
Bunu zamanlamasını bu kesitler sayesinde yapmış. O yüzden üretici firma demiş ki ya bunu olduğu gibi bakımını yaptın, söktün başka bir şeyden dolayı. Tekrar bu gömleği yatağa yerleştirirken gelişi güzel yerleştirme. Yoksa o sıralamayı bozmuş olursun ve çalıştıramazsın motoru. Bloğun üstüne bir tane bu şekilde bir metal çapak gibi parça bırakmışlar. Bu çentikle ikisini birleştiriyorsunuz. Tam noktasına denk gelmiş oluyor. Montaj yani söküp takarken de buna dikkat ederek takıp sökmeniz gerekiyor.
Yakıt tankını zaten anlattık.
Yakıt tankını anlattık. Bunu geçelim. Yine yakıt tankları böyle plastik olabilir. Kendiniz yapabilirsiniz. Ya da devşirme olabilir. Her şey olabilir yani. Bunların hepsi kullanılan şeyler. Çok basit.
Şeye geçelim mi uçuşa? Ya da onu direkt uçuşta mı şey yaparız?
Anlatalım. Onu da anlatalım.